Sosyal Medya Gündem kanalıma hoş geldiniz. Sosyal medyanın gündeminde okulların açılması var. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk 21 Eylül'de yüz yüze eğitimin öğretime sadece okul öncesi ve 1. sınıfların başlayacağını söyledi. Büyük bir kesim 8. sınıfların, 12. sınıfların, 1. sınıfların ve hatta 5. sınıfların açılma ihtimalini beklerken bu haber noktasında şok oldular. Sosyal medya kullanıcıları şu an bu konuyla alakalı tweet atıyorlar. Hep beraber o tweetleri izleyelim. Okul öncesi öğrencilerin ve 1. sınıfların velilerinin izni doğrultusunda okullara kabul edileceği söylendi. Merakla diğer sınıfların ne zaman başlayacağı bekleniyor. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.